Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Bozkirli takkalı eke dişimizi uçuracağız. Geçen sene yavruluğu güzel geçip ekeliğe tekrardan uçmaya indirdiğimiz kuşumuz yaklaşık 2 haftadır uçuruyoruz. Antrenman verdiğimiz bir kuş. Güzel çalışıyor. 2 gündür de hava şartlarından dolayı uçuramıyoruz. Bugün de havayı sakin bulduk. Bırakalım dedik. Ahmet Kılıç'la birlikteyiz. Kaldırabilirsin Ahmet. O nasıl bir kalkıştı öyle?
Güzel bir kalkıştı.
Şöyle her zamanki gibi yeni gelen abilerim, kardeşlerim var. Onlar da hepsi hoş geldi. Uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Buralar bizim uçum kümeslerimiz. Yavrularımızı burada uçuruyoruz, deniyoruz. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, abiler, altına şu anda kuşlarımızı bıraktık. Kuşlarımız dışarı çıktı. Maşallah. Arkadaşlar, abiler, ilk çalışmasını normalde hedefi yaptı. 2 tane de yukarıda çok güzel patladı. Ahmet, yukarıdakiler güzeldi değil mi? Güzel mesafe yaptı.
İyi mesafe yaptı.
12-13 takla yaptı bir tanesine. Bir tanesinde 6-7 takla yaptı.
Bayağı gidiyor.
2 gündür uçmadığını söylemiştik. Bu yüzden yukarıda patlamalar yapıyor. Olsun, antrenman almış oluyor. Zaten ham bir kuş. Daha çok uçması, çok antrenman alması gerekiyor. O yüzden havada patlamaları benim işin açıkça söylemek gerekirse benim işime geliyor. Ay maşallah. Arkadaşlar ikinci çalışmasını yukarıdan yaptı. Biraz rüzgar çıkınca yukarıda patlamak zorunda kaldı. Hayvan tam sokulamadı.
İbneyi.
Evet.
Vay koçum vay. Maşallah maşallah. Kaç tane taban vurdu ya. Güzel
Oh, maşallah.
Kolay ya. Kapına bir oraya.
Aferin.
Bu hepsinden güzel, ben sana söyleyeyim.
Yani şurada bak, havayı da bak.
Ha.
Bak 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 bu kadar yan bir
Vallahi bak.
Yine yukarıda aldı arkadaşlar.
Bu hepsinden güzel. Hadi git. Bugün de taklalıydı.
Maşallah. Maşallah.
Kuş normalde 2 saate döner.
Arkadaşlar çok aşırı bir rüzgar çıktı gördüğünüz gibi. Hep de bu kuşumuzun
Gerçekler artık.
bakın rüzgar götürüyor arkadaşlar kuş. Yani bu hayvanın şansı mıdır artık, bizim şansımız mıdır?
Aşağı döndü rüzgar.
Aynen doğru. Arkadaşlar artık inmeye geliyor. Bayağı yoruldu. Rüzgar da var. Evet arkadaşlar, takla vuramadı. Bayağı yoruldu çünkü.
Tam 1 saat 28 dakika kanat sallamış arkadaşlar, abiler. Eke bir kuş, ham bir kuş. Bugün bayağı çalıştı. Yukarıda olsun, hedefe olsun. Kendini bayağı yordu. 2 gündür de uçurmuyorduk. Biraz da yemini kıstık. <clears throat> Arkadaşlar, abiler, videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer havalar güzel giderse güzel bir tane kuş hazırladık. İnşallah onun da videosunu çekme fırsatımız olur. Çok güzel, çok iddialı bir kuş. Keyifli bir kuş. Aşağıya da iyice çökmeye başladı. Kanat sesi, deparı, atması, gezmesi her şeyiyle 10 numara. İnşallah onun da çekimlerini yapıp sizlerle paylaşma fırsatım olur. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.